Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde çocuklar arasında başlayan kavga ailelerin dahil olmasıyla büyüdü. Olayda bir vatandaş hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı. Olay Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesi Anadolu Mahallesi'nde bulunan dört yüz seksen beşinci sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre on üç yaşındaki M N A ile yaşıt arkadaş arasında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı kavga çıktı. Daha sonra M N A'nın durumu babası Mustafa Arslan'a anlatması sonrası kavga ailelere sıçradı. Bunun üzerine baba Arslan oğlunu yanına alarak kavga ettiği arkadaşının evine gitti. Aile büyükleri ve çocukların arasında çıkan tartışma ise daha sonra bıçaklı kavgaya döndü. Arbede esnasında ise karşı aileden Abdülbaki Işık, baba Arslan'ı ve on üç yaşındaki M N A'yı bıçakladı. Çevrede bulunan vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. yüz on iki acil servis ekiplerinin olay yerinde yaptığı ilk müdahalede baba Arslan'ın olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edilirken ağır yaralı M N A ise çevredeki en yakın hastaneye sevk edildi. Polis olayla ilgili inceleme başlatırken bıçaklı saldırgan Abdülbaki Işık ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Hastaneye sevk edilen M N A'nın ise yoğun bakım servisinde tedavi gördüğü ve hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi.
Ben telefonda e, arkadaşlarımla konuşuyordum. Çok yoğun bir ses geldi. Sonra baktım ses yükseldi. Kavga olduğunu anladım. Sonra e, çıktım. Balkondan baktığımda e, on tane falan polis arabası vardı galiba, değil mi? Daha fazlaydı. Arkasından ambulans geldi. Sonra bir kadın e, kızlarıyla beraber feryat figan, bütün herkes koştu. Biz dahil. Sonra işte hani e, kızları sakinleştirmek istedik. Arkadaşımdan su istedim, çocuklara su falan verdik. Ama aile kimdir nedir biz de bilmiyoruz. Hem babası hem oğlunu ikisini birden bıçaklamışlar. Biz de kızlarıyla hanımına müdahale edebildik ancak. Hani olayın ne olduğunu falan biz de bilmiyoruz.
Bağırma falan sesi geldi. Balkona çıktığımız sıra tam çocuk baba baba diye bağırıyordu zaten. Gördüğüm sırada zaten çocuğun kalp tarafında şu kısımlarda hep kan vardı. Direkt hani yaklaşık iki üç saniye sonra ikisi de yere çöktüler. Diğer ikisi de kaçtı zaten direkt. Tam ne olduğunu bilmiyordum ama büyük derdi diğer ikisi. Ama buradakiler baba ve oğuldu.